Evet, selamlar arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda görmüş olduğunuz gibi size pratik bir pirinç unu tarifi göstereceğim. Bu pirinç unu da bana bir abim tavsiye etti. Yani özellikle yulaf yiyemeyenler, yulaf yemekte bayağı zorlananlar alternatif olarak pirinç unu tüketebilir arkadaşlar. Pirinç ununun içeriklerinden bahsedeyim. Yani karbonhidrat olarak bayağı zengin bir ürün. İçeriklerini okuyorum arkadaşlar. 100 gramında yaklaşık 1.4 gram yağ var. Onun dışında özellikle bizim en çok istediğimiz karbonhidrat miktarı. Yani neredeyse 100 gramında 80 gram karbonhidrat var. Bu da demek oluyor ki bulkta, hacim almakta bayağı faydalı bir ürün. Ben de son zamanlarda kullanmaya başladım. Proteini 6 gram. Yani burada asıl istediğimiz şey karbonhidrat olduğu için proteini çok bir şey saymıyorum. Arkadaşlar pirinç ununu kahvaltıda da tüketebilirsiniz. Onun dışında gerçi çok geç saatlere bırakmanızı önermem. İçinde sonuçta yoğun bir karbonhidrat miktarı var. Bu da hani şişkinlik yapabilir sizde biraz olsun. O yüzden biz akşam vakti pek tavsiye etmiyorum. Şey yapabilirsiniz. Benim de bu arada uyguladığım şekilde. Normalde sabah kahvaltısında yumurta yenir biliyorsunuz. Yumurtayı akşama doğru bırakıyorum ben genelde. Yumurta biraz daha hafif olduğu için uyku öncesi yediğimde çok bir etki yapmıyor, bozmuyor beni. Dediğim gibi sabah kahvaltısında bunu uygulayabilirsiniz. Malzemelerimi göstereyim. Şöyle birazcık yaklaştırayım kamerayı. Birkaç alternatif olsun diye, yani asıl ihtiyacımız olan şeyler pirinç unu, bir de bir su bardağı süt. Onun dışında ekstra tatlansın diye muz ekleyebilirsiniz. Bende de az bir şekilde bir gainer kalmıştı. Onu ekleyeceğim. Böyle bir hafif bir çikolata görüntüsü, bir hafif bir aroma versin diye. Onun dışında piştikten sonra fındık ezmesi diyorum. Fındık parçaları koyabilirsiniz. Dediğim gibi fıstık ezmesi de koyabilirsiniz tercihen. Ben bugün bu şekilde bunu kullanacağım. Evet, o zaman yapılışına geçelim arkadaşlar. Böyle bir tava iş görür arkadaşlar. Kullanabilirsiniz. Şimdi ocağımı yaktım. Tavamı üstüne koydum. İlk başta bir su bardağı sütümü ilave ediyorum. Bundan sonra şöyle yaklaştıralım birazcık daha. Şu an <laughs> beni görmeniz önemli değil. Yapılışı görseniz yeterlidir. Pirinç unumu çıkartıyorum. Yemek kaşığımı aldım. Yaklaşık bir 2,5-3 yemek kaşığı pirinç ununu ilave edeceğim. Hafif bir karıştırıyorum.
Pirinç unu bu ara bayağı popüler olmaya başladı arkadaşlar. Yulafın da bir anda patladığı zamanki gibi. Yani artık herkesin elinde yulaf yerine pirinç unu görüyorum. YouTube'a yazdığımda bu konu hakkında çok bir tarif görmedim. Yulafla ilgili milyon tane tarif var. Hemen ben de bu açığı bir değerlendireyim dedim. Umarım faydalı olmuştur sizin için de. Dediğim gibi bunu suyla da uygun yapabilirsiniz süt yerine. Özellikle daha çok diyetine dikkat edenler için. Ama ben şu anlık bir hacim almaya çalıştığım için dediğim gibi pek o konuya yapmayı bilmiyorum. Suyla biliyorsunuz tadı daha kötü oluyor. Gainer'dan şu kadar bir çeyrek ölçek bir şekilde ekliyorum üstüne. Dediğim gibi burada amaç birazcık daha çikolata tadı vermesi. Yaklaştıramıyorum ki. Kameranın mesafesi yetmiyor. Kaldırdım ocaktan. Şöyle göstereyim dökülmeden. Bu pirinç unu da arkadaşlar önemli olan şimdi sürekli karıştırmanız lazım. Yani asla böyle bırakıp gitmeyin. Şimdi bunun üstüne bir de piştikten sonra muz koyarım bir tane. Evet, yavaştan bu puding kıvamını almaya başladı. Dediğim gibi aslında çok bir olayı yok. Alternatif olarak birkaç eş malzeme söyledim sizlere. Onları koyarsanız daha lezzetli olur. Ama zorunda değilsiniz yani. Yani yulaftan sonra buna geçince bayağı bir güzel yani. Cennete girmiş gibi hissettim adeta. Bu arada arkadaşlar atletlere de kendi giyim markam biliyorsunuz. Atletlere ulaşmak için açıklama kısmından linkle ulaşabilirsiniz. İkinci sezonda çıkacak. Bu ilk sezonun ürünlerinden büyük logolu siyah olanı görmüş olun. Yani bildiğiniz gibi bunun küçük logoları vesaire de var. Her üründen son bir iki adet kaldı. Bittiğinde ikinci sezona gireceğim ve ikinci sezonda daha böyle nasıl diyeyim, daha popüler bilinen logoları kullanmayı düşünüyorum. Evet, fazla konuşmayalım. Gördüğünüz gibi pirinç unumuz neredeyse pişti, pişecek. Tamamen puding kıvamını aldı. Kokusu da şu an aşırı güzel. Evet, burada işimiz tamamdır. Şekilde gördüğünüz gibi pirinç unumu tabağıma ilave ediyorum. Evet, üzerine ekleyeceğim muzu da şimdi kesiyorum. Evet, en güzel zaman tadım testi. Görmüş olduğunuz gibi harbiden iç açıcı. Yulaftan sonra gerçekten çok iyi gelecek. Dediğim gibi birazcık fıstık parçaları var, onları koyacağım. Harbiden yapıyorum bu sporu. Kalorisini biraz daha arttırmak için fıstık ezmesi koyabilirsiniz. <laughs> Benim için bu kadar yeter.
Şu anlık arkadaşlar dediğim gibi kilo almaya çalışıyorum. Güncel kilom bir 74-73 arası gidiyor. Hedefim aslında temiz bir şekilde kilo almak. Yani bir 3-4 kilo alsam benim için yeterli temiz bir kas kütlesi olarak. Tabii bu da uzun bir süreç istiyor temiz bir şekilde kas eklemek. Hele doğal sporcular için. Ama uğraşıyoruz tabii, pes etmek yok. Evet, o zaman artık yiyelim. Ben bayağı acıktım. Üstüne biraz muzu da koyalım. Sıcakken de aşırı güzel oluyor. Soğuduğunda da güzel oluyor. Bayağı güzel. Hatırlarsınız benim bu tarif videomun 3. tarifi oluyor. İlk başta proteinli pankek yapmıştım. Ondan sonra proteinli kurabiye yapmıştım. Benim eski takipçilerim bilir. Eski takipçiler yorumlarda belli etsin kendini. Aslında böyle çok büyük bir kitlem yok ama kemik kitle olmaya başlıyor yavaştan yani. Bir yıl önce izleyen, beni bir yıl önce izleyen adam hala izliyor sağ olsun. Evet arkadaşlar, sizinle daha fazla iştahınızı açmayayım. Uygulamanızı tavsiye ediyorum. Videoyu fazla uzatmayalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka spor videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.